Evet sevgili izleyenler, depremin üzerinden tam elli üç gün geçti. Bugün elli dördüncü gün ve şu anda Kahramanmaraş'ın tam merkezinde Kıbrıs Meydanı'nın olduğu bölgedeyiz. Hemen sol tarafında herkesin ismini bildiği Arçelik durağı vardı. Arkamda gördüğünüz bölgede Hilton Otel'in olduğu bölge. Bugün de yine çalışmalar devam ediyor gördüğünüz gibi. Önce itfaiyeler, itfaiye araçları binaların üzerine su atıyor ve etrafta to- çok fazla toz olmamasını sağlıyorlar. Daha sonra da parça parça yıkım devam ediyor. Alt kısma hemen sevgili Furkan alt tarafı gösterelim. Karşıda gördüğünüz bu büyük boşluğun devamında gördüğünüz yer Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi binası. Burası Azerbaycan Bulvarı. Şehrin yine en işlek caddelerinden, Trabzon Caddesi'nden sonraki en işlek, en hareketli caddesi burasıydı. Özellikle trafik yoğunluğu ve iş yerlerinin yoğunluğunu, insan yoğunluğunu çok iyi biliyoruz. Bu hemen sol tarafıma tekrar dönelim. Bu gördüğünüz enkazın olduğu bölgede e, Gözde sitesi, Kahramanmaraş'ın en eski yapılarından bir tanesi. Hemen şu karşı tarafa bakalım. Yine burası Azerbaycan Bulvarı'ndan e, Büyükşehir Belediyesi'ne doğru giden ana cadde, ana arter. Yıkımın izleri artık bu görüntüde daha da net belli oluyor. Çünkü buradan baktığınızda, yani Kıbrıs Meydanı'ndan baktığınızda doğrudan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin binasını görüyorsunuz. Birazdan Trabzon Caddesi'ne geçeceğiz. Ee, sevgili arkadaşım Furkan'la birlikte Trabzon Caddesi'nin e, son durumunu sizlere göstermek istiyoruz.